Sayın Vekilim, liderlerin mi partisi var, partilerin mi lideri var?
Hatırlarsanız yani aslında partilerin lideri olması lazım, öyledir genelde ama maalesef liderlerin partisi durumunda.
Türkiye'de evet, devam. Millet İttifakı'na özel ahlak eğitimi <coughs> vermek lazım diyorsunuz. Özel ahlak eğitimi ne demek Sayın Vekilim? Yani evet.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi Millet İttifakı'nın paydaşlarına bakalım. Biri kim? CHP Kılıçdaroğlu lider. Partiler liderlerle anılır, bilinir.
Evet. Evet.
Partiye bakmaz. İnsanımız lidere bakar. Evet. Daha öncesinde de biliyorsunuz Cumhurbaşkanımıza bir konuda cevap verirken affına sığınıyorum dinleyenlerin, bacılarımızın, annelerimizin, kardeşlerimizin her neyse.
Evet.
Orada diyor ki bunu bana diyen an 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 duruyor, fren yapıyor.
Evet.
Madde 1.
Evet.
2. Mecliste konuşma yaparken bir el hareketi yapıyor. Alay konusu oldu.
Evet.
Bu Kılıçdaroğlu. Her hareketi faul. Cumhurbaşkanımız dediği sabah yalan, akşam yalan. Vergiye tabi olmadığı için de bol keseden sallıyor, geziyor.
Evet.
Gayet güzel. Bu Kılıçdaroğlu.
Evet.
Ahlak açıdan değerlendiriyor.
Evet.
İkinci İYİ Parti. Önce diyeyim ben, Meral Hanım biliyorsunuz Cumhurbaşkanımızı tenkit etmek için demişti ki ben tarifeli uçakla seyahatlerimi yapacağım. Özel uçağa binmeyeceğim.
Evet.
Bir iki sene evvel yaptığı açıklama. Lütfü Türkkan'ın özel uçağıyla bütün il gezilerine gidiyordu. Son küfür olayına kadar. Ondan sonra belki de tespit edilir, yüzüne vurulur diye. Şimdi neyle gidiyor bilmiyorum. En son Bingöl'e geldiğinde Lütfü de yanında. Lütfü döndü, şehit kardeşine yakınına ağza alınmayacak galis küfürlerde bulundu. Değil mi?
Evet.
Arkasından Meral Akşener grup toplantısında meclis çatısı altında bir kadın ve lider olarak, bir kadın lider olarak savunmak amacıyla ne dedi? Yavşaklar dedi. Affına sığınıyorum dinleyenlerin.
Evet.
Yani ben bile o kelimeyi kullanırken affına sığınıyorum, affetsinler diyorum.
Evet.
Bir kadına yakışır mı? Bu da İYİ Parti.
Evet.
Bu da milletvekili. Lütfü, milletvekili, Meral anlattım. Bu ikinci parti, İYİ Parti. Üçüncü ortağı kim? Gayri resmi ve gayrimeşru ortağı. PKK, HDP. Bu görevine Amerika tarafından verilen görev buna. FETÖ ile birlikte. FETÖ, PKK, DAEŞ.
Evet.
Amerika'nın kurduğu, Türkiye başta olmak üzere Orta Doğu'yu kan gölüne çevirmek, bölmek, parçalamak, idare etmek amacıyla görevlendirdiği örgütler bunlar. Şimdi PKK ne yapıyor? HDP'nin gönderdiği, HDP'nin sponsorluğunda dağa giden 12, 13, 15 yaşındaki o gencecik çocuk diyebileceğimiz yetişme çağındaki kızlar orada taciz, tecavüze, envai türlü istismara maruz kalıyor.
Evet. Vekilim yani evet.
Şimdi bu da PKK, HDP. Bütün bunları birleştirdiğiniz zaman Birleştirdiğiniz zaman bir de Komünist Partisi var. Komünistlerde zaten bir namus anlayışı diye bir şey yoktur. Aile namus anlayışı olmaz komünist. LGBT var.
Evet.
LGBT'de malum ne oldu?
Evet.
Şimdi Millet İttifakı bu.
Evet.
İşte onun için bunları diyorum topyekün ahlak eğitiminden geçirmek lazım.